Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün güllaç yapacağım. BİM'e gelmiş böyle küçük üçgen olan güllaçlardan gelmiş. Böyle ben küçüğünü alıp denemeyi tercih ettim. Büyüğü çünkü çok fazla geliyor. Tam ideal böyle yiyip tüketmek için. Kabımın içerisine 1 litre sütüm var. 1 litre sütümün üzerine de 1 su bardağı şekerimi ekliyorum. Sütümü ve şekerimi kaynaması için ocağa alıyorum. Kaynadıktan sonra biraz böyle ilk sıcağı çıktıktan sonra güllacımı yapma işlemine geçeceğim. Sütün ilk sıcağı çıktı. Yaklaşık bir 5 dakika kadar beklettim sütümü. Bir tatlı kaşığı kadar da şöyle kapağıyla koyuyorum. Gül suyu ekliyorum sütümün içerisine. Güllaç yapraklarımın en parlak olan tarafına döküyorum sütümü. Gördüğünüz gibi bu tarafları daha parlak. En parlak olan tarafına döküyoruz.
Az yapmak isteyenler için bu üçgen küçük güllaçlar gayet iyi. Tavsiye ederim. İsterseniz o büyüklerden de alıp kullanabilirsiniz. Ama bizim için yeterli. Bütün sütümü üzerine boşaltıyorum. Soğuyana kadar bu şekilde yaklaşık bir saat kadar bekleteceğim. Bir saat beklettikten sonra buzdolabına koyacağım. 2-3 saatte buzdolabına dinlenmesi yeterli buzdolabında. Güllacım hazır. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.